Bence bir levelleri güçlü ama hadi bakalım.
Bizimki de güçlü. Bak geldiler işte amına.
Aha buradalar.
Tamam, buraya geldik. Gösterme.
Oğlum bizimki.
Çok sağa sola vurduk bu arada, bir şey değil mi?
Oğlum şuna önündekine vur.
Flash'ı var.
Arkada birisi var, flash'ı yok.
<laughs>
Bunun flash'ı yok. Bunun da yok.
Bende hiçbir şey yok.
Al işte.
Lan bir kill alsaydım güzel olacaktı. Allah Allah.
Vur vur.
Size flash var.
Evet.
Bir direkt flash bassaydınız keşke be.
Yoktu ki bizde flash. Bende yoktu yani.
Ati'de vardı ya.
Bir anlamı yok ki bassan.
Bir şey olmaz ya. Bir de arkadan geldi ya pezevenk.
Red alıp gelmiş kanka bir de çocuk yani.
Shaco base. Allah Allah.
Burada mı gözüküyor?
Ben bu lane'i itmeyeceğim hiçbir şekilde ya. Ama mecbur itiyor ki char.
Onun infosu yok bu arada nerede olduğuna dair.
Mavi tarafındadır.
Tahminimce ben kesiyorum ya Nunu'yu da.
Scuttle'a gelebiliyor musun abi?
Gelirim.
Birisi de burada.
Fight yok değil mi?
Yok abi. Alttakini de alacağım. Duruyor değil mi? Başı Scuttle duruyor değil mi yerinde? Okey.
Bunları kesemiyoruz biz daha. Şu an adam 4 level oldu. Şurada.
Bota bakabilirim bu arada ölmeden ama Nunu da gelebilir. Nunu'nun nerede olduğunu bilmiyoruz şu an.
Geliyorsan gireceğim.
Geldim.
Güzel diyeceğim ya.
Bitirdim bitirdim. Hepsi bitti.
Abi şey bu burada. Buraya oynarız bu arada. Bu burada. Girdik buraya.
Ha flash da yok.
Ben öldüm galiba.
Atladım lan. Bak, bak var.
Lan mal gibi öldüm. <laughs> Anla ki diyelim.
Bir tane vursan ölecek.
Vuramıyoruz ki. Ama şöyle yapsam o da olmaz. Flash mı attı o? Sanki flash attı.
Oyunum bitiyor.
Nunu sende bu arada yine bu. Ben de geleceğim de yetişemeyebilirim ya. Koşuyorum şu an.
Gel gel.
Red'i bıraktım.
Lan.
Bu gerçeği değil. Gerçeğiymiş.
Gerçeğiymiş.
Mal mı oğlum bu? Beyin özürlü amına.
Ben onu gördüm bu arada gerçek olduğunu. Ama sen deyince bir tereddüte düştüm.
Oğlum çünkü bu kadar malca yürünür mü?
Şeyden anlayabiliyorsun abi.
<laughs>
AD'sine bak. AD'si düşük olan şey oluyor. Fake oluyor.
Ciddi misin?
Pike.
Efendim?
Pike burada olabilir.
TP geldi.
Ali abi tutsam şöyle lane'i.
Pyke burada bir gözüktü ama.
Ali abi lane'i tuttum.
Bir mide vuruyor yine benim.
Red'ine mi girsek diyeceğim de şöyle.
Neyse.
Adamlar bu ligde nasıl?
Çok sağlar ya.
Adamların pickleri de çok kötü bu arada.
Evet evet, her şey kötü.
Herhalde kavga mı ettiler diyeceğim.
Kanka biz bu arada ilk fight'ı trolleyelim rağmen kazandık. Troll attık ilk fight'ta yine winledik bu arada. Herkes başka birine vurdu fight'ta. Ama yine kazandık yani.
Yok, troll atmadık la.
Abi herkes farklı birine vurdu. Bak fight'ını
Flash
Adam sıçra
izleyebilirsin.
attılar.
atınca odak attığımız kişi kafamıza göre vurduk ya.
Flash attılar.
4-5 kişi rastgele birilerini vurmaya başladık da yine kazandık orayı yani.
Of.
Hala blue. Aha bu kim? Gerçek şu.
Hangisi?
Şu. Adam bayağı vuruyor bu arada ya. Ah be abi Q'yu çıkarabilseydim gerçekten.
Buraya kaçtı.
Bu kaçar gibi.
Ya şu piç abi ya.
Nono'ya dikkat. Tam bir piç.
Diyor.
Amına koyayım hasarlara bak.
Aha Edil'in attığı E'ye bak.
Çıldıracağım ya. Ölmüyorlar.
Yeter ya vallahi yeter.
<laughs>
Adamlar yapıştı bana gitmiyor. GP'yi de kestiler.
Ama adamların kompu zaten kanka. Adamların kompu mantığı bu direkt. Böyle tek bulacakları birilerini yakalayıp kesecekler yani.
Ben mid'e koşuyorum mal gibi de.
Bu kadar basit.
Neyse. Oğlum pay kaçtı mı?
Bir canla kaçtı ya. Ben
Oğlum adam geliyor. Başır başır. Şuraya koş Başır.
görüyorum.
Right.
Ben de geliyorum oraya.
Şurada Şako.
Ya Butcher oyunu bitirmiş ya galiba. Bu Butcher çok iyi bir oyuncu.
Şu şu. Değil mi?
Yok benim işaretlediğim de. Çit. O sahte.
Onu kestiniz ya.
Oğlum bu ne lan?
Çok çok güçlü lan.
Ampi 3 kere havaya sıçradım ya.
Yakalayınca evet.
Gecenin kıyısı alacağım direkt.
Ulti açsana.
Ya.
Buradan uzaktan ulti açsana.
Allah'ım can yenileyip duruyor adam.
Sana geliyorlar lan.
Kaç kişi?
Bir kişi.
Ben şurayı da ulti açacağım.
Onu geliyor.
Nono problem değil de.
Zevki oynayalım ya.
Valla burası.
Koşuyorum oraya doğru ama.
Tamam.
Adamlar fena kanser ya.
Kanserden ziyade fight yapamıyoruz ki 5 kişi.
Aldılar ya.
Sen sıra sende.
Abi
Ölüp ölüp duruyoruz.
Atakan'ı alacaktır. Karşı koyamayacağız.
Vermeyelim vermeyelim.
Baksana abi bir şey yapamıyoruz ki çocuklara.
<laughs> Yok mu bir şey?
Çok iyi. Şaka yok, şaka yok, şaka yok.
Güzel flash git. Çok güzel. Ona riskli biliyor musun?
Hemen Atakan hemen.
Canı az.
Bunu çalır bu arada. Benden çalır.
Evet.
O zaman bırakalım.
Ama deneyelim ya. Şaka top lane'de. Şaka top lane'de.
Ali gelsin. Ha geldi. Butcher direkt.
Nunu yukarıda.
Ben bitiremiyor muyuz onu?
Adamlar yukarıda. Sen öleceksin gibi ya.
Oo, bırak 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 bırak.
Tamam. Oğlum niye? Canı çok azdı.
Sıfırlayın. Sıfırlayın onu. Abi şiş mantık ayıp ya.
Ha, senin de can sıfır ki.
Sıfırlayalım bunu. Sıfırlayamıyor muyuz Atakan'ı?
Kesebilirdiniz aslında ama. Güzel.
Bak o burada bir yerde.
Burada. Gerçeği değil o.
O fake, o fake.
Tamam tamam bir şey olmaz bu arada. Neyse.
Öldük burada ya.
Tamam. Butcher da geliyor.
Çalabilir miyim değil mi? Çalamam muhtemelen ya.
Yok keseriz direkt ya.
Ha, buradan girmeyelim bu arada, bir şey değil mi? Şurada üstten girelim diyeceğim de yok.
Tamam.
Buna koyayım. Öldüm ki abi.
Oyna ya oyna.
Geldim. Bike da burada.
Spike geliyor. Hasar yemiyor adam.
Yiyecek ama.
Ölmeyecek ki orada o adam gene. Heh, amına koyayım.
Bu ne yapıyor lan?
Yedik vallahi.
Pingim çok fazla ya.
Sal sal.
Bu ne lan?
Adam oyun.
500 ping oynuyorum.
Koç şey Butcher ulti geldi. Koç'tan çıktı.
Itemlara bak bir de ya. Çıldırırsın. Hepsi tank kasıyor.
Abi CC'den çıkamıyorsun ki ya.
Abi imkanı yok. Baron? Alamaz mıyız?
Alırız.
Alırız.
Alamazmışız.
Ölme çar. Abi neye öldüm ben? Allah Allah. Kesin abi şunu. Güzel. Güzel güzel.
Bende pink var ya.
Dal dal oğlum.
Onun gibi.
Ejderha şey baron.
Tamam.
Direkt Baron hiç
Evet.
Bak.
şilik yapabilir.
Yok.
Baçır. Neyse tamam. Lan ölecek.
Biz adama yardım.
Abi, alo. Baron dediniz bak.
Kaç kaç.
Tamam tamam baron baron. Oğlum dal sen kork.
Benim canım çok düşük. Tanklayın şunu. Gelemiyorum ki, canım çok düşük.
Oğlum karar verin. Biz sağ bir sol yapıyoruz.
Ali ölsün ya.
Baronu yap ya. Ben
Şoko gelecek zaten her türlü.
Beni kesecek bu arada, şaka biliyorsunuz değil mi burada gelip?
Sen çık.
Abi 12 yapmayacaktık ya. Vurun. Fight. Aa, şaka burada.
Ha?
Dalıyoruz mu?
Devam devam.
bitti mi?
Kardeşim artık ya.
Ya amanız tövbe.
Kardeşim.
Oğlum gidiyordu lan az daha.
Kaç ulti niye açmıyor?
Bak burada kim var? Kaçabilecek mi?
Kim var?
Kaçtı güzel.
Ben senin arkanda oynayacağım.
Bu Türk kardeşim mi var?
Kesin keseriz birini.
Ali abi ölecek orada bu arada bak. Hata yapıyor.
Bak burada gördün mü?
Gördüm. De aa tamam.
Ona bir şey yapamazsınız ki.
Yo yaparız.
Koşuyorum ben de o zaman.
Flash attı. Var mı? Güzel. Devam devamdı be. Nunuları yokken bunlar çok güçlüler.
Baron'la yarar mı?
Yararız. Anasını bile ağlatırız. Tamam.
Şako arkadan flank bakıyor bu arada.
Yapabilirsin.
Ölsün.
Şako burada bir yerlerde. Çok iyi.
Güzel.
Tamam devam.
Lan kule bana vuruyor. Ben kestim saydım BC'sini.
Al abi. Ah be lan. Güzel güzel.
Çıkalım bence. Başka koridor açalım hemen.
Okey. Alsın. Aa.
Bir yerden itmeliyiz ya. Ya yukarıdan ya aşağıdan hemen.
Eline sağlık abi.
Oğlum hiçbiri ölmüyor.
Gel şurada pusalım.
Hepsi tank adam.
TP'm var.
Ha gel gel.
Çok iyisin abi.
Devam.
Şako geliyor, şako geliyor, şako geliyor.
Lan.
Bak öldü.
Kestin mi?
Öldü öldü o.
Tamam. Başır beni dinle kanka. Ne sıkıntı yok. Kazanırsınız kazanırsınız.
Ya. Osman vallahi duymadım.
Şu arkadaki.
Ah lan.
Kardeşim Başar ya.
Adam onu ne? Ölme. <laughs>
<laughs> Vallahi oyun oynanmıyor.
Dibimize gireceği için.
Aha.
Oo.
Sıçtık orada. Ben de yokum.
Ben kestim bunu.
Kardeşim Başar ne yapıyor ya?
Buna da geldim. Onu da kestim.
Yok devam etme.
Engin'imiz ulti açsa hiç ulti açmıyor ya.
Ah be. Güzel.
Ne ulti aç?
Şako nerede?
Ay amına kodum.
Çarpım var. Oğlum oyun biter aslında.
Oyun bitermiş aslında ama.
Biz garantiye alalım.
Neyse garantiye alalım ya. Baron'la gidelim de.
Tamam.
%30 olsun.
Baron gidiyorum geliyorum hemen.
Ben bu arada şeyi falan kesebiliyorum bu arada.
Gel gel banana gel direkt.
Nunu'yu falan kesiyorum artık abi.
Geliyorum.
Güzel güzel.
Combo atabiliyorum çünkü şu olduğu için. Combo atamıyordum diğer türlü.
Geliyor mu kardeşim Ahmet?
<laughs> Nunu 10 saniye.
Eritiyor olmamız lazım. Smite atlıyorum hatta erkenden bir tane.
Gösterin ki ben de oynayayım.
Burada Shaco'da can yok. Shaco'da can yok.
Burada lavuk.
Sen onu kesebiliyorsun değil mi abi ya?
Keserim. Ama bak ben...
Ne koş?
Ben koşuyorum sana. Ben koşuyorum sana.
Buradalar buradalar.
Ben tamam.
Tamam.
Buraya döndüm.
Oynayın istediğiniz yere. Ultisi yok. Flash yok bunun ya.
Pyke burada.
Kule.
Help help.
Tamam.
Hmm. Bunlar niye bu kadar kanser ya?
Güzel güzel o da öldü. Tamam bitti oyun ya. Mid'den gitseniz bitiyor zaten. Ali gel oğlum Ali.
Hadi bitirin şu oyunu ya.
Butcher free'yi kaptın gene kanka.
Helal lan kir kir.
Nunu sizi kesebilir mi? Ayrı ayrı durun da ikiniz de yemeyin şey lan.
Keser.
Heh. <laughs> Uçun oğlum. <laughs> Lavuk direksiyonu tutamadı.